Osman. Şey yap. Bana yolla şuraya.
Başkan otur otur.
Evet değerli izleyiciler, şimdi bir oğul toplama, oğul toplama işlemi gerçekleştiriyoruz. Adana Ceyhan Çiflikler Mahallesi'ndeyiz. Gökhan Aydız çiftliğindeyiz. Koruyucu kıyafetlerimizi giymemiz gerekiyor ve temin ettiğimiz kovanımızı. Bize koruyucu kıyafetler olmadığı için uzaktan çekim yapmak zorunda kaldık. O kamışın, o kamışın dalında yaklaşık binden fazla olduğunu tahmin ettiğimiz
Kal orada, kal orada.
yeni arılarımız bulunmaktadır.
Duracaksın arıyı ya. Geç geç geç.
Evet.
Arıyı buraya çekiyor adam.
Kal onu şu beyazı hemen üstüne kapat. Kapağını kapat. Hadi. Kapat abi. Akşam da alırsın. Hepsi girer.
Kovanımızı üzerini kapatıp burada bırakacağız.
Tamam abi. Kapat abi, kapat.
İbrahim abi geri kalan ne olacak?
Hepsi girer abi. Ters mi oldu kapak?
Ters ters ters.
Dur, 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 ters. Aha.
on Mayıs iki bin yirmi Adana Ceyhan Çiflikler Mahallesi Gökhan Aydız çiftliğindeyiz.
Bakayım arı sana doğru geliyor.
Evet, şimdi Gökhan
Ben sizden uzaklaşayım.
Bence de abi.
Aydız. Evet Gökhan Bey, buyurun sizi dinliyoruz.
Arımızı aldık. iki bin yirmi yılının.
Ee, arı yetiştiriciliğine yeni başladınız değil mi?
Tam aynen yeni başladık şu anda. Nas-, nasipse sezonun ilk balını şey yapıyoruz, alacağız bak.
İnşallah güzel güzel tadımlar da yaparız.
İnşallah hep beraber birlikte.
İyi günler.
Mükemmel oldu.